Daha dün dolaba tavuk koymuştum. Tavukların hiçbirisi yok. Kuru ekmek kalmış sadece. Ne bir un var ne bir süt var. Dolap bomboş. Ne yapacağız ne yiyeceğiz hiç bilmiyorum. Maaşım da daha yatmadı ve benim sadece 5 dolarım var. Senin ne kadarın var kız Beksik?
5 dolar mı? Şaka yapma.
Ciddiyim, mutfakta hiç yiyeceğimiz bir şey yok. Sadece 2 tane kuru ekmek kalmış.
Ben hayatta kuru ekmek yemem. Yani onları da yerim ama doymam.
Onu ben de biliyorum zaten.
Oh hemen yedim bak doymadım.
Onu biliyorum, onu biliyorum. Sana diyorum ki hiç paramız kalmadı. Yiyeceğimiz de yok. Sence ne yapacağız?
Gel şunu da yedim. Oh iyi oldu. Ama hala da doymadım. En iyisi gidip Kerem abiden birazcık para isteyelim.
Kerem abiden mi? Mantıklı, Kerem komiserin parası varsa bize kesin verir. Gidelim de ondan borç para isteyelim. Koş koş. Kesin Kerem komiser evdedir. Dur beni de bekle ya. Sen hemen gidiyorsun. Beni beklemeden hemen koşa koşa gittin.
Belki Kerem abinin evde yiyecek de vardır. Hey Dendo Dendo Kerem abi evdesin mi?
Ya öyle eve top diye dalınır mı? İnsan ilk önce bir kapıyı çalardı.
Kerem abi Kerem abi buradasın mı?
Selam, merhaba. Buraya böyle direkt evime girdiniz. İnsan bir kapıyı çalardı.
Ben yapmadım. Kız bebek Sonic direkt içeri girdi.
Ne yapayım ya Kerem abi karnım çok acıktı. Yemeğin var mı? Birazcık çorbandan içebilir miyim?
Hayır, tabii ki de içemezsiniz. Kız bebek Sonic, hayır dedim sana.
Ya ne olmuş ki az bir şey içiverdim. Ama da güzel olmuş.
Kız bebek Sonic kovacak şimdi bizi. Bak bize para da vermez ha.
Oo, çabuk gidin evimden. Misafirlerim gelecek. O yemekler onlarındı. Çabuk gidin dedim.
Al işte bak gördün mü, kovdu bizi. Bırak ki bize yemek vermeyi, para vermeyi evinden kovdu senin yüzünden. Şimdi ne yapacağız?
Sorun değil. Aslı abla var, Miray abla var, Buğra abi var. Gidip de onlardan para isteyiz. Sanki Kerem abi mi var bir tek?
Aslında doğru diyorsun. O zaman hadi gidelim bakalım. Başka kime gideceğiz ilk önce?
Aa işte bak Miray abla parkta oturmuş balık tutuyor.
Balık mı tutuyor parkta? Nasıl ya? İyi de burada balık yok ki.
Miray abla doğru söylüyor. Sen burada ne yapıyorsun bakalım? Yoksa buradan para mı tutuyorsun?
<laughs> Burada nasıl para tutun ya? Miray burada balık yok biliyorsun değil mi?
Ay nasıl ya kızlar? Bana burada balık var dediler. Ben de balık tutmaya gelmiştim.
<laughs> Hayır. Burada balık yok ki. Hiç yok hem de.
Ay Allah ya of karnım da çok acıktı. Evde de hiç yiyecek bir şey yok.
Aa, bizim de öyle ya. Ve sadece 5 dolarım var. Sende de hiç para yok değil mi?
Hayır kızlar ya maaşımı bekliyorum hala da alamadım. O yüzden balık tutuyorum. Yemeğimi beleşe getirmeye çalışıyorum bugünlük.
İyi o zaman. Kolay gelsin sana. Görüşürüz Miray. Gel kız büyüksün, gel takip et beni.
Ana Miray ablaya da para yokmuş. Herkes fakir olmuş bu ay. Ne yapacağız Berca abla? Kirayı ödedik mi bari?
Bir 3-5 güne yine kira geliyor. Onu nasıl ödeyeceğiz?
Buldum. Taksi durağındaki abilerden para isteyelim. Onda ikisi parası vardı.
De taksi durağı tadilatta şu anda. Kimse yok içeride. Bak zaten gözüküyor. Bomboş içerisi.
Oo, selamünaleyküm. Kimseler yok mu?
Ya kız bebek Sonic yok diyorum. Gelsene boşuna içeriği kurcalama.
Belki yiyecek vardı. Bakayım mı ben sana, belki bir şey vardı. Anam burası da bomboş ya.
Vallahi yiyecek de yok. Neyse gel zaten almak çalmak olurdu. Aa, bu makinelerde yiyecek var gibi.
Allah! Götürdüm bunu da götürdüm.
Dur. Ne yaptın sen ya? Manyak mısın kızım sen? Makineyi mi yedin sen az önce?
He şurada bir tane de açılmış şurada. Anam bu sanki bozuk gibiydi ya.
İğrençsin ya. Tamam tamam gel marketten 5 dolara belki sakız makız bir şey alırdık ya.
Ya Berca abla.
İyi misin? İyi misin kız bebek Sonic?
Ay şurada bozuk gibiydi ya. Dur biraz su içeyim.
İyice iğrençleştin sen. Ben gidiyorum ya. Karakoldan aslı polisten para isteyeyim. Bir de şansımı öyle deneyeyim. Oldu oldu. Olmadı yapacak başka bir şey düşünmemiz gerek.
Tamam tamam hadi git de düşünelim.
Hey selam. Kolay gelsin. Aslı polis, Aslı polis. Kimse var mı?
Berca abla odalaya bak, odalaya, odalarda oluyor onlar.
Odalarda mı? Tamam bakalım. Aslı polis. Aha işte buradasın. Selam Aslı polis, nasılsın?
Selamlar kızlar, hoş geldiniz. Ne oldu, bir sorun mu var?
Hayır hayır, bir sorun aslında ufak bir sorun var. Evet doğru söylüyorsun. Bizim hiç paramız kalmadı. Evde yiyeceğimiz de yok. Yani daha maaşım da yatmadı. Şey soracaktım. Sende borç para var mı? Bu birazcık garip oldu ya.
Ne olacak Berca abla, Aslı abla bizim arkadaşımız. Ay kızlar ya, ben de yeni ev aldığım için şu anda çok borçluyum. Gerçekten hiç param yok.
Hay Allah ya. Neyse yapacak bir şey yok. Yine de teşekkürler. Peki yiyeceğin var mı?
Kızlar yiyeceğim yok ki, sadece evde var. Evimde zaten şu an çok uzak buraya biliyorsunuz.
Tamam ya. Teşekkürler. Yine de çok sağ ol Aslı polis. Görüşürüz. Gel kız bebek Sonic. Gerçekten bayağı bir oyalandık. Ve birazdan akşam olacak. Farklı şeyler düşünüp yapmamız gerek. Sorduğumuz kimse bize borç para vermiyor. Sence ne yapabiliriz?
Buldum! Buldum, aklıma var ya çok iyi bir fikir geldi. Gel Berca abla beni takip et, kuyu yapacağız.
Ne? Kuyu mu yapacağız? Ne kuyusu ya? Yine kız bebek Sonic saçmalamaya başladın ha. Ne kuyusu? Bir de buraya mı kuyu yapacağız?
He evet, burası bence gayet okey.
Hı? Su. Su aldın.
Dur dur bekle, ilk önce bir şey alalım. Sen yerini seç.
Ha buraya yapmayacağız. Tamam ben yanlış anlamışım. Buraya mı yapsak yoksa... Aa bence kesin buraya yapalım. Bakayım şuraya gelirler mi acaba ya? Bakayım bir saniye. Şimdi köyün ortasına yapmamız lazım ki kuyuya insanlar gelsin. Dur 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 dur. Biz kuyu yapacağız da kuyuya niye insanlar gelsin ki? Yani kuyuya insanlar gelse de bakar aa yeni kuyu yapmışlar deyip giderler. Sorun olacak.
Hayır hayır, biz çok güzel bir dilek kuyusu yapacağız.
Dilek kuyusu mu? Nasıl yani?
İşte İnsanlar dilek dilemek için kuyunun içine para atacak. Ve biz de kuyunun altına gizli bir yer yapıp kuyulara atılan parayı alacağız.
Aa, <laughs> sen çok zekisin. Ama kız bebek Sonic, yolun ortasında kuyu mu yapılır?
He, dikkat çekici olsun. İnsanlar desin ki yolun ortasında bu kuyunun ne işi var? Hem yoldan geçenler de görür.
Vay be, bu çok mantıklı. Peki böyle kuyu mu olur ya? Çok yüksek olmadı mı bu?
Tamam doğru, düzeltiriz şimdi. İlk önce bir temelini yapıyor onu.
Tamam olur. Acaba nasıl yapacak ki? Aşağı doğru çukur da açtı. Evet, güzel oluyor gibi. Ama arkadaşlar Minecraft'ta kuyu böyle mi olur? Siz biliyorsunuzdur. Yorumlara yazar mısınız? Bence bu işte bir yanlışlık var gibi.
Berca ablacığım, ben sana dilekle yapacağım. Dilekleri buraya dikebilir misin?
Direkleri mi? Kuyunun direklerini. Tabii ki de yapabilirim. Şimdi bir bu köşeye, bir bu köşeye, bir bu köşeye, bir de bu köşeye dikeceğiz. Evet, oldu gibi. Peki bir kat mı iki kat mı koymam gerek?
İki kat yaparsan daha iyi olur.
Tamam, 1, 2, 3 ve de şuraya koştum ve 4. Ay yanlış oldu. Eyvah, şuraya da 4. Hemencik şurayı kıralım. Tamamdır. İşte oluyor gibi. Hop bakayım. Evet, direkleri oldu. Bir de etrafa şu taşları bir tane daha büyütürsek insanlar buradan böyle rahatlıkla çıkabilsinler. Kız bebek Sonic, şu taşlardan, kuyunun etrafına koyduğun taşlardan bir iki tane de bana atar mısın?
Tabii ki de hemen suyumuzla doldurdum.
Oo, süpersin. Hemencik ben de şöyle etrafına taşları koyuyorum. Acaba köşeleri böyle mi yapsak? Evet ya, insanlar rahatlıkla kuyuya çıkabilsin. Hemen şöyle şuraları da yapıyoruz. Vay be, gerçekten güzel oluyor gibi. Şimdi bir de bunun üst katını yapmamız gerek. Çatı katını da bence şöyle yine buralara da şöyle bloklar koyayım. Hop bakayım, hop koyamadık. Hoppa. <laughs> Buraya nasıl koyacağım blokları? Hop. Heh, tamam işte oldu. Şimdi şöyle buraları da kapatacağız. Bence gerçekten çok güzel olacak kuyumuz. Bakalım inşallah güzel olur. Buraları da şöyle kapatıyoruz. Bir blok da buraya koyuyoruz. Ve tada tadam. Bence dışarıdan güzel gözüküyor. Bence var ya kız bebek Sonic, kesin insanlar gelip bu kuyuya para atar. Ama bir şey soracağım. İnsanlar nasıl para atacak buraya? Kim söyleyecek onu?
Yok yok, sorun yok. Biz buraya şimdi bir tane NPC koyacağız. NPC bağırıp duyuracak. Dilek koşuyor, dilek koşuyor, dilekleriniz kabul oluyor diye.
Peki sonra ne olacak? İnsanların dilekleri kabul olmazsa kuyuyu patlatmazlar mı?
Yok yok, biz şimdi onu da ayarlayız. İnsanların birkaç dileğini kabul etmeye çalışacağız. Basit olanları.
Bu çok mantıklı. <laughs> Ya da insanlar parayı atacak atacak kuyuyu patlatmaya yakın kuyudan çıkıp gitmemiz gerek.
Evet mantıklı. Şimdi ben bir sistem koydum. Sakın şuş kimseye söyleme.
Tamam tamam, sen sessiz ol da. Aa, Miray bizi görmüyor değil mi? Ha tamam, görmüyor arkadaşlar. İyi bari. Bakalım bir kuyunun içi nasıl olmuş?
Direkt buraya para atma yeri yapmış kız bebek Sonic. Paralar burada toplanacak. Paralar bize otomatik mi gelecek?
Evet bekle sistem kuruyorum.
Oo, süper oldu. Aslında ben gidip insanlara haber mi versem, ne yapsam?
Olur Berca abla, Kerem abiye söyleyebilirsin. Ayşe ablaya da.
Mantıklı. Dur dur. Zaten onların yerini biliyorum. Hey hey Miray Miray Miray. Selam selam, ne yapıyorsun?
Selam tatlım, balık tutmaya çalışıyorum hala da ama gerçekten doğru söylüyormuşsunuz. Burada hiç balık yok.
Ay ne diyeceğim ya. Birazdan şehrin ortasında kuyu açılıyormuş. Şu tarafta, bilgin olsun. Bir yarım saate açılır. Dilek kuyusu. Ne bir sürü para atman gerekiyormuş. Dileklerin de sonra kabul oluyormuş. Ne kadar çok para atarsan o kadar hızlı kabul oluyormuş dileklerin.
Ay inanmıyorum, gerçekten mi?
Evet, bence kaçırma derim. Ben de hemen bir sürü para atacağım oraya.
Tamam ben hemen kredi çeker bile atarım gerekirse.
<laughs> Kredi çekip kuyuya para atacak. İnşallah öyle bir şey yapmaz ama ya. Üzülürüm bu sefer. Şimdi hemen gidip Kerem komisere de söyleyelim. Hey Kerem komiser. Ay tık tık tık. Pardon ya. Bir anda böyle giriverdim ama.
Ya yine ne oldu ya? Haydi misafirim var, çabuk söyleyin.
Şehrin ortasında kuyu açılmış. İçine ne kadar çok para atarsan o kadar hızlı dileğin kabul oluyormuş. Görüşürüz.
Nasıl ya? Dilek kuyusu mu? Ha, gerçekten mi?
Evet gerçekten söylüyorum da senin bu kapılarında bir sıkıntı var. Şöyle kırayım da öyle çıkayım bari. Heh. Hadi görüşürüz. Koş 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 koş. Kerem komiser de kesinlikle gelir. Var ya Kerem komiser zaten böyle dilek dilemeyi çok sever. O yüzden var ya gelmeme gibi imkanı yok. Hemen gidip şimdi Aslı polis de çağıralım. Aslı polis de karakoldaydı. Onu da çağırdıktan sonra zaten oraya bir tane NPC koyacağız. Diğer insanlar da gelecek ve onlar da para atacak. Bence var ya kesin para kazanacağız biz bu işten. Gidelim bakalım. Aslı polis, Aslı polis, Aslı polis. Heh, koş koş koş. İnşallah çıkmamıştır. Heh, Aslı polis hala daha buradasın.
Ay efendim tatlım, tam çıkıyordu.
Şehrin ortasına bir tane dilek kuyusu açılmış. Ne kadar fazla para atarsan o kadar hızlı dileklerin kabul oluyormuş. Benden söylemesi. Hoşça kal.
Ne? Dilek mi? Ay hemen geliyorum aşko.
<laughs> Süper oldu bu ya. Gerçekten kız bebek Sonic çok zekiymiş. Şimdi gidelim de paralarımızı kazanmaya başlayalım. Bakalım ne kadar para kazanacağız. Sizin fikriniz ne? Sizce ne kadar para kazanacağız? Yorumlara yazar mısınız? Hadi bakalım kim doğru bilecek? Merak içinde bekliyoruz bakalım. Kız bebek Sonic nerede? Kız bebek Sonic bitti mi?
Evet bitti şöyle Berca abla. Sistemi koydum bak.
Bakayım, geleyim, aşağı inebiliyor muyuz? <gasps> Oh, ne yaptın? Oo, direkt buraya geliyor paralar. Vay be, gel kız bebek Sonic, alnından öpeceğim.
Dur hemen yukarıyı da kapatayım. Herkes gelmeye başlar şimdi.
Evet kapat. İzimizi belli etmeyelim. Hemen burada sessiz bir şekilde yukarıyı izlememiz gerek. Yukarıyı nasıl izleyeceğiz?
Kamera ama kameramız yok. Neyse izleyemeyeceğiz. Boş ver Berca abla, şuş hadi sesini çıkartma. Şimdi paralar gelmeye başlar.
Hadi ya gelsin artık. Bakayım burada bekleyeceğim.
Tamam sen de çok aç kapı yapma yoksa duyarlar bizi.
Tamam biraz bekleyeyim o zaman, açık bekleyeyim. Belki gelir şimdi. Of hiç para gelmiyor ya. Emin misin bak? Ya işe yaramazsa? Karnım deli gibi acıktı.
Ya Berca abla sessiz olur musun? Bir daha bak bakayım, İnsanlar geldi gibi ayak sesi duyuyorum.
Aha. <gasps> Geliyor. 1 dolar coin. Aa gelmeye başladı. Ama 1 dolar hiç işimize yaramaz. Aa 2 dolar oldu. Bir şey diyeceğim ya. Ne kadar fazla para atarsak o kadar fazla dilek kabul olacak dedik. Bence var ya birazdan kesin dolar. <gasps> 10 dolar. 10 dolar kız büyük bak 10 dolara ekmek alabiliriz.
Evet Berca abla, 10 liraya ekmek alabiliriz.
Evet ya bu süper oldu. Bakalım başka geliyor mu? <gasps> 100 dolar. Ne diyorsun sen ya? 100 dolar geldi. Ay bu süper oldu. Diamond. Oho. Elmaslar da geliyor. Altın da geliyor. İnanmıyorum ya. Şu paraları şöyle toplayayım da gitmesinler. Oh be sonunda karnımız doyacak. Ha şöyle şunları da şuraya koyayım. Vay be bu çok iyi oldu. Ama insanların dileği kabul olmazsa birazcık üzücü olabilir. Bence insanların dileklerini de kabul ettirelim.
Tamam Berca abla, basit olan dilekleri kabul ettiği.
Tamam hadi o zaman şöyle bir şey yapalım. Şimdi ben bunları topluyorum ya. Sen de kuyunun üstüne çık. Böyle basit dilek dileyenlerin dileklerini kabul etmeye çalış, tamam mı?
Tamam hemen gidip yapıyorum.
Ben de gelen paraları toplayayım. Oh, oh, oh. Vallahi zengin oluyoruz ha. Aa kız bebek Sonic yukarı çıkmış gerçekten de. Ben buradan nasıl çıkacağım ki yukarıya? Şuradan bir yerden çıkayım artık. Bir bakalım yukarıdakilerin dilekleri kabul oluyor mu? Sizler de umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biz şimdi insanlar üzülmesin diye onların dileklerini de kabul etmeye çalışacağız. Sizleri kocaman öpüyorum. Eğer videonun devamını istiyorsanız yorumlara devam gelsin yazmayı, videoma like atmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu olurum. Like atarsanız çok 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 mutlu olurum. Sizleri kocaman öpüyorum. Çok da seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Ha? O ses de ne? Eyvah! Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.